Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte araba araba oynuyoruz.
Arkadaşlar sizlerle birlikte bir tane araba oyunu oynuyoruz. Ercan bugün sünnet olduğu için videoda ben varım. Ercan da yanımda uzanıyor.
Evet.
Ee, her bir geçmiş olsun abone ve like atın.
Ha.
Eğer geçmiş olsun, her bir geçmiş olsun abone ve like olsun arkadaşlar.
Evet.
Lütfen kanalı büyütelim iyice, iyice değil mi?
Evet.
Hak ediyoruz yani arkadaşlar.
Evet.
Ercan burada çok çekti arkadaşlar. Lütfen bir saygınızla abone olup like atarsanız çok seviniriz. Yorumlara da e, geçmiş olsun Ercan yazarsanız.
Evet. Seviniriz.
Evet arkadaşlar.
Evet, reklam çıkıyor.
Aynen ya.
Şu an oyunu
Bir dakika sesi bir kısalım da.
çünkü sesimiz gelsin.
Aynen.
Evet. Evet, araba oynamak istiyorsun değil mi sen?
Evet.
O oynayabiliyor.
Evet, öbür türlü yürüyemiyor arkadaşlar. Hemen. Aa dur dur.
Sait. Değil mi Sait?
Evet.
Sait şuraya bas.
Buraya mı?
Evet. Sonra.
Evet arkadaşlar, işte böyle e, bir şey P E S videosu attık. Gelir. Şimdi bir yarına da Ercan iyi olursa kendisi şey Minecraft videosu çeksin.
Aynen.
İşte arkadaşlar böyle.
Sait. Sait gidiyor. Sait. Sait delete
Mükemmel hızlarla geliyoruz.
Yavaşlayayım ki. Delete
Ve kazanan biz olduk arkadaşlar.
Şimdi ben de değil mi Sait?
Şimdi senle. Yakında belki P U B G videosu da gelir arkadaşlar, reklamı çıkmışken. Buyur Ercan.
Aynen. Şu an ben oynuyoruz arkadaşlar. Oo, oo, yavaş kardeşim. Oo, oo, gaga, oy, oy, oy. Yavaş atla. Tamam, atlattık. Güzel. Oo, ben işte böyle oynuyorum. Allah ekber. Oo, oh. Bir dakika, ben şunu bir daha yapayım.
Uzapıtık ve bedel. Söyle bu da happa birader. Önceki bedel. Bir tarafında yatağından yanlara açık birader. Düşemeden. Herkes yanındaydım. Şimdi ben yine kazandım. Neden arkadaşlar? Yine ben de arkadaşlar yine.
Three, two, one, go.
Amine, aminesa, aminesa, dın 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 dın. Vın vın, küçük değil, küçük enişte. Oh. Ya boluyor. Arkadaşlar. Ya P U B G yine yine sanki bu P U B G aşkı var. Yapayı da güzel arkadaşlar. P U B G de güzel.
Adam balığa bıçakla vurup sersemletti. Daha sonra da canlı canlı kesmeye başladı. Bıçağın.
Akşam dediğim sporlarla şey yapıyor. Her zamanki gibi kayıttı.
Sıra bende arkadaşlar. Hepinize selam.
Ee, yine Sait.
Önüme geçmek istiyorum. Önümü kapattı. Çok yakınıma geldi.
Sait o mavilere bastığında ise o bu şeyi bağlanıyor. Şimdi basabilirsin sen. Mesela bak.
Çok kolay. Aha şurada affettim. Yes.
Helal la. Helal.
İşte böyle arkadaşlar. Hepinize yeniden görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın.
Hatta unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.